Evet arkadaşlar, şimdi çaylarımızı da içiyoruz. Gördüğünüz gibi saunada eller serbest olduğu için rahatlıkla çayımızı da içebiliyoruz.
Evet arkadaşlar, ev tadında sauna keyfi.
<laughs> Süpersiniz.
Şahane bir ortam.
Evet, gördüğünüz gibi bakın çayımızı rahatlıkla telefonumuzla oynayabiliyoruz. Tabletimizle ya da televizyon olan bir odada eğer saunamızı kurarsak rahatlıkla sauna içerisindeyken televizyon seyretme keyfini de yakalamış oluruz.
Her şey mümkün mümkün. Aynen. Aynen öyle. Allah razı olsun.
Sıkıntı gibi böyle bir şey de oluşmuyor.
Aynen. Şimdi normal bir saunayla televizyon seyretme şansınız olur mu?
Stres bile. Hayır tabii ki.
<laughs>
Kalkacak.
Kesinlikle.
Demek ki artık bizim saunamızda,
Nefes almada bile zorlanılıyor Saunalarda.
değil mi? Bakın 15 dakika oldu saunadasınız ama herhangi bir sıkıntı, sağlık problemi var mı?
Evet.
Asla yok.
Yok.
Kesinlikle.
Evet.
Muazzam bir görüntüde, muazzam bir huzurla içten dışa böyle bir
Evet, keyifleri çok yerinde.
Evet.
rahat etkisi var. Allah razı olsun bunu böyle noktaya getirenlerden, icat edenlerden, herkesin.
Evet.
Allah razı olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür
Size
Afiyet olsun.
ederiz.
sağ olun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.